Merhaba arkadaşlar. Bir süredir video yüklememiştik. Özel işlerimin yoğunluğu nedeniyle. Bazı arkadaşlarımız özelden, yorumdan mail atarak bazı taleplerde bulundular. Önce bu kağıt çizimlerinin P D F olarak yüklenmesini ve mail atımımı istediler. Arkadaşlar, hazır çizilmiş kağıdı mail olarak atmak kolay. Bunda sıkıntı da yok. Bizim hep öğrendiğimiz, yani meşhur Çin atasözü olduğunu düşünüyorum. Kimseye balık vermeyin, balık tutmayı öğretin. Bu işin başlangıcında, başlangıç düzeyinde arkadaşlar hazır kağıtları yapabilirler ama önce bir kağıt çizmesinin mantığını kavramaları gerekir. Bizim kağıdımız kuşe kağıdı. yüz elli gram, iki yüz gram, iki yüz elli gram. E, kağıtlarda gramaj büyüdükçe kalınlık artıyor. Yani iki yüz elli gram kağıt üç yüz elli gram olduğu zaman biraz daha kalın oluyor. Siz yüz gram kağıda da yazabilirsiniz ince kağıtlarda. Fakat ortalaması bunun iki yüz gram civarı bir kağıda yazarsanız temel harflerde ve italik yazıda kullandığımız nip ölçülerini her videonun da, iki videonun da başında göstermiştik arkadaşlar. Şimdi önce bir çizgili kağıdı kaldıralım. Düz kağıtta bu işin nasıl olacağını tarif edelim. Şimdi arkadaşlar, bizim harflere göre nipimiz bizim şu çizgimiz ve şu çizgimizi şöyle tespit ediyoruz. Kalemin kendi kalınlığıyla bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ben ezbere yaptım ama el ve göz alışkanlığıyla e, olay tuttu. İkinci çizgimizde alt çizgimiz harfin uzantı çizgisi, Y harfi, P harfi uzantılarının çizgisi de üç kalem boyundan oluşuyor. Yani bu kalemin kalınlığı üç nokta sekiz milim. Yani bundan burada beş tane var. Altta üç tane var. Yine burada bir, iki, üç tane var arkadaşlar. Şimdi bu, bu video başlayacak arkadaşlarımızın çoğunun bir temelde harf mantığını, kalem mantığını, hangi fonta göre bir çizgi hazırlama mantığını göstermek. Daha sonra kendileri herhangi bir matbaacı bir arkadaşından bile veya bir dijital baskı merkezinden bana boş kuşe kağıdı verin derlerse gelip kendileri evde çizebilirler. Hatta çantalarında taşıyabilecekleri bunu küçük A beş boyutunda yapabilirler. A altı yap, yani istedikleri boyutta. Maksat temel çizgi mantığını kapmak. Öyle olunca biz yapacağımız şey belli. Arkadaşlar, kağıdın başlangıç yerinden Şöyle bir çizgi alacağız arkadaşlar. Düz bir çizgi alacağız. Bunu kurşun kalemle çizebiliriz. Sonra kalemimizi koyacağız. bir, iki, üç nip koyacağız. Şimdi üç nipte cetvel kaç milimde duruyor? Takribi on bir buçuk gibi. Zaten hesap basit. Yani üç nokta sekiz çarpı üç, on bir nokta dört. Yani on bir nokta dört milim burası. Yani şu çizgimiz bizim on bir nokta dört. Şuradan da koyduk. Siz bir tane de uğraşacaksınız arkadaşlar. Bir tane kalıp yaparken uğraşacaksınız. Bir taneyi çizdikten sonra bunu böyle uzattınız. bir, iki, üç, dört, beş. Bu zaten burası da on dokuz milim arkadaşlar. Yani iki santimden bir milim düşük. bir nokta dokuzda çiziyoruz arkadaşlar. Zaten burayı çizmiştik. Gene üçtü. on bir nokta dört. on bir buçuk gibi şurada. Şurada da altta on bir nokta dört, on bir buçuk gibi. İtalik harflerde harfleri çalışırken ki çizgilerimiz bu. Ama genel kabul edilmiş kurallar var. Genel kabul edilmiş kurallar dahilinde böyle çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar çizgiyi böyle bizim oluşturduk. A harfi yapacaksak A şuradan da kesilebilir arkadaşlar. Buradan da gidebilir. Burada eğer boşluk varsa yazıyı güzel göstermesi açısından uzatıyoruz. Küçük H harfi yaptığımızı düşünelim. Şimdi arkadaşlar burası üç, beş kaldı. Yine burada üç, burada beş. Bu Y harfi olsa Bu arkadaşlar. İtalik harflere göre bizim kağıt ölçülerimiz bu arkadaşlar. Şimdi her seferinde milim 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 çizmenize gerek yok. Bunu şöyle uzatalım bu çizgileri. Şöyle çizdikten sonra bir cetvelinizin üzerine kalemle işaretleyerek, şimdi bazı arkadaşlarımız bu kadar basit şeyi niye anlatıyorsunuz diyebilir. Arkadaşlar, kağıtla ilgili bir algı var. Hazır kağıt, e, hazır kağıt alarak yapalım, hazır kağıt alarak yapalım diye. Biz önce bir balık tutmayı öğretelim. Ondan sonra e, kağıtlar, hazır kağıtla kendinize bastırabilirsiniz. Bilgisayar ortamında hazırlayıp e, kuşe kağıda fotokopi çıkış yaparak da alabilirsiniz. Böyle arkadaşlar çizdikten sonra bunların artık çizgileri Türk Folklor Kurumu Uygulamalı El Sanatları Müdürlüğü'ndeki kaligrafi derslerimizde önce arkadaşlarımıza bir iki hafta bunu bu şekilde gösterdik. Çizimi gösterdik. Nasıl çizileceğini gösterdik. Harf mantığını öğretmeye çalıştık. Daha sonra ortak beraber karar alarak kağıt bastırdık. Sonra kağıdı paylaştık. Arkadaşlarımız o hazır çizgili kağıt üzerinde bizim folklor kurumumuzun logosu da bulunan kağıtlarda çalışıyorlar. Ama sonuç itibariyle kağıtları kalmadığında kağıt kalmadı, çalışma yapamıyoruz diyemiyorlar. Hemen ellerini alıp böyle bunu çizebiliyorlar. Daha sonra bununla ilgili N I P cetvelimiz var. Çalışmalarını bitirdik. Lazer kesimlerini yaptık. Numuneleri çıktı. O numuneleri üzerinde de bir iki deneme yaptık. Gayet netice aldı. Şimdi onun çoğaltmasını düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar çalışma kartonumuzun çizimiyle ilgili son bir şeyi de gösterelim. İtalik yazılar için geçerli bu. Şimdi bizim on beş derece açılı kalem tutuşumuz kırk beş. Bunu hep söylüyoruz. Yani doksan derece çizdiğimizi düşünün. Bizim kalem tutuşumuz böyle ortadan kırk beş derecede geliyor. Fakat yazılarımızın açısı on beş derece. Bu yazı fontunun durumuna göre genelde on beş kullanıyoruz ama burada bazen yirmi derece, otuz derece italik harflerde var. Bu yazının fontuna göre o yazı yazan şeyin arkadaşı tarzına göre değişebilir. Ama genelde kullanılan on beş derecelik açıdır. Şimdi biz çizimimizi tamamladık. Fakat on beş derecelik açıyı nasıl çizeceğiz? Daha sonra elimiz pratikleşir ama ilk baştan göstermek için ben size açı ölçerle göstereyim. Yani burada on beş derece olması için burada yetmiş beş derece olması lazım. doksan derecede. Şimdi şöyle bir nokta koyuyoruz. Bu noktayı ortaya getiriyoruz. Gerçi biz bunları ilkokulda çok öğrendik ama yetmiş beş dereceyi buradan işaretliyoruz arkadaşlar. Sonra biz yetmiş beş dereceyi böyle çizdiğimiz zaman, yani hatta bunu boydan boya da uzattığım zaman harfe bizim italik harfimizin açısını buluyoruz. Sonra bunu cetvelin kalınlığıyla veya başka bir ona göre bir kalınlıkla veya cetvelle ayarlayarak basit bir şekilde çalışma olduğu için şöyle çoğaltabiliriz. Böyle harf çalışması kolay olur. Yani bu şekilde bu yürüyebilir arkadaşlar. on beş derecede ayarladık. Demek ki bizim şurada harfimizi çizersek kırk beş derece kalem tutuş, harf açısı on beş derece, şuralarda çıkan üçgenlerimiz var. Arkadaşlar bu şekilde karton çizimimizi de tamamlamış oluyoruz. Ee, açı ölçer yardımıyla bu işi yapabiliriz. Daha sonra karton çizimlerinde daha şeyde söylediğim gibi yan çizgileri e, şeyden alıp buradan birleştirip kalemi getirip buraya noktalar koyarak da aşağıya çizerek o açıyı bulabilirsiniz. Bunlar tabii hep çalışma sırasında, ders sırasında yapacağımız şeyler. Ama mümkün olduğu kadar e, belli bir süre sonra o çizgileri terk etmeniz gerekiyor. Çünkü onda el alıştıktan sonra normal bir yazı yazarken bile o çizgileri ararsınız. Siz sıkıntıya düşersiniz yazı yazarken sürekli öyle bir çizgi e, aramak durumunda kalırsınız. Çalışma kartonu çizilmesi göstermiş olduk. Mat, kuşe, yüz elli ile iki yüz iki yüz elli gram kalınlığında karton üzerine çalışabilirsiniz. Kalemlerimizin bunda mürekkepte çalışması bir sürü kağıtta da çalışabilirsiniz ama kalem güzel çalışıyor bu kağıtta. Onun için mat kuşe kağıdını tavsiye ederiz. Biz daha sonra yine bunun P D F'ini paylaşacağız. Çalışmasını, kağıdın çıkışı alırsınız ama bence dedim önce öncelikle bir balık tutmayı öğrenin. Sonra hazır balık alır yersiniz. Sıkıntı yok. Öneriler doğrultusunda süslemeler, kağıt süslemeleri, kağıt mürekkeple boyamaları, iki renk yazması, sonra kalemleri kirlendiği zaman temizlenmesiyle ilgili videomuz vardı. Onu izlemenizi öneririm. Orada da bu bilgiler biraz biraz var. Arkadaşlar, kaligrafi güzel yazı yazma sanatı dediğimiz bir sanat. Fakat her sanat dalında olduğu gibi sabır isteyen bir şey. Hakikaten zor bir şey. Hepimiz öğrendiğimizde hemen eve gelip ilk dersten sonra şöyle süslü müslü bir ismimizi yazmak istedik. Yazdığımız şeyler verdiğimiz insanların, hediye ettiğimiz insanların hoşuna gittikçe biz motivasyon olduk. Yani amiyane tabirle gaza geldik. Ama benim size önerim, yani kırk kusur yıl tabela, fırçayla tabela sanatkarlığı yapmış birisi olarak tabelacılıktır kaligrafinin asıl temeli. Şimdi videolarda görüyorum ben, yurt dışında yayınlanan videolarda boyayla, fırçayla, e, kaligrafi diye paylaşılan videoları. Onları biz yıllar önce, bu bilgisayarlar çıkmadan önce, plotterlar çıkmadan, folyolar çıkmadan, daha sonraları dijital baskıya geçmeden önce elimize fırçayla bu kağıtlara yaptığımızı koca tabelalar üzerinde kalemlerle işleyerek, fırçalarla yaparak yapardık. Yani bu sanat oralardan geliyor. Daha sonra bu sanat dalı okullarda, güzel sanatlar fakültelerinde sistemin içine dahil oldu. Çok özgün güzel eserler çıktı. Şimdi biraz daha dönemde şanslıyız. Gençler daha şanslı. Çünkü bir tuşun ucunda dünyanın her yerinde yapılan eserleri görebiliyor. Onlardan örnek alıyoruz. Tüm bu işe emek veren, gönül veren kaligrafi dostlarına sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah yar yardımcınız olsun. Kolaylıklar dilerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.